Devran Karan. Altay Kırdan cinayeti şüphelisi olarak şu andan itibaren gözaltındasın.
Hepinize selam. Deha'nın pazar akşamı ekranlara gelen on dokuzuncu bölümü, ekranlara damga vurdu. Devran'ın son sahnedeki gözaltına alınması ise herkesi şaşkına uğrattı. Devran'ın yirminci bölümde polisten kurtulması ise merak konusu. Her ne kadar Altay'ın cesedi bulunmuş olsa da hala net bir delil yok ve bu yüzden de Devran ile Kuduz'un serbest bırakılması bekleniyor. Cesur'un son dakikalardaki Karga'ya yaptığı ters köşe ise bölümün en güzel sahnesiydi. Cesur'un Karga'yı öldürmesi beklenmiyor. İmre ve Devran arasındaki aşk ise bu bölümde yaşandı. yirminci bölümde Sophie'nin Devran'a olan kızgınlığından dolayı bir şeyler yapması bekleniyor. Aynı zamanda da Sophie karakterine hayat veren Onur Saylak'ın diziden ayrılmış olma ihtimali de var. İzlediğiniz için teşekkürler.